Çevir çevir çevir. Bu dokuz yüz elli gram gelen tek mavrakiye de buraya da böyle olduğu gibi doksan. Orada doksan beşi yukarıda buranın yüzü geldi. Yaz bakalım. Bir yüz. Hoppa. Bu üçü bir kilo üç yüz elli gram gelen üç topana da buraya da olduğu gibi yüz otuz lirası var. Var mı yüz otuzdan fazlası? Yaz bunu da Ömer abime.
Ömer yüz otuz.
Hoppa. Bu ikisi bir kilo gelen iki levreye de buraya da böyle olduğu gibi iki yüz otuz. Bu levreye olduğu gibi iki yüz otuz. Şurada bir dursun. Gel bakayım. Biraz daha ufakları var şurada. Şurada da var. Bu üçü bir kilo yüz elli gram gelen üç levreye de arkadaşlar buraya da böyle olduğu gibi iki yüz yirmi. Çevir bakalım abi. Bir saniye şunu da koyalım. Gel. Bu bir kiloluk tek mavrakiye de buraya da böyle olduğu gibi yüz on. Var mı yüz ondan fazlası? Yaz bakalım yukarıda bir yüz on. Bu bir kilo gelen lidakiye de buraya da böyle olduğu gibi yüz otuz. Geçti işte ufaklar. Bu ikisi bir kilo yüz gram gelen iki mavraki de buraya da olduğu gibi yüz. Bu mavraki olduğu gibi yüz. Yaz abime. Bu mırmırlardan da at yanına. Ha öyle mi? Bu ikisi beş yüz elli gram. Ona ben karar veririm ha. Bu ikisi beş yüz elli gram gelen iki levrenin de yüz on lirası var. Var mı yüz ondan fazlası? Yaz oraya. Gel. Bu ikisi bir kilo yüz gram gelen iki mavrakiye de buraya da olduğu gibi yüz. Bu mavrakiye yüzden fazla veren var mı? Abim de bu da. Gel abim oradan. Heh, bitti mi şey? Alayım onu sevgili abim. Gel bakalım. Bu üçü bir kilo gelen üç kalamara da arkadaşlar buraya da olduğu gibi üç yüz. Orada var mı üç yüzden fazlası? Yaz bakalım bir yukarı. üç yüz. Gel yavrum. Bu dördü bir kiloya da buraya da olduğu gibi üç yüz. Var mı üç yüzden fazlası? üç yüz beşi geldi oradan. üç yüz onu, üç yüz on beşi, yirmisi, yirmi beşi, otuzu. Var mı üç yüz otuzdan fazlası? Burada üç yüz otuz.
Öbür abi, öbürü seninki abi.
Aç bakayım abi. Gel abi.
Bu ikisi bir kilo yüz gram gelen iki levreye de buraya da olduğu gibi iki yüz elli. Gel abi. Tut balığı hepsini git. Arkadaşlar balıkları koyuyorum. Fiyatları belli. Arzu ettiklerinizi söyleyin. Ben de yardımcı olayım. Bu iri levreklerin kilosu beş yüz liradır arkadaşlar. Bir dahakinin kilosu yüz otuz. Levreklerin üçü bir kilo geliyorsa iki yüz. İkisi bir kilo geliyorsa iki yüz otuz. Arzu ettiklerinizi söyleyin. Ben de size yardımcı olayım.
Mavrakiler ne kadar?
Efendim abi. Mavrakinin kilosu da yüz lira abi.
Bir tane alayım.
Şu mu?
Evet.
Bu Kadir'in elli lira yaz buna. Sen abi.
Ver iki tane, bir kilo alayım.
Yaz buraya da bir yüz. Bu da Kadir'in.
İki tane bir kilo gelecek.
İki tane bir kilo gelecek şekilde.
O en öndeki de iriydi.
dokuz yüz gram geldi. Bir saniye abi, ayarlayacağım ben sana onu. O da olmadı, o da olmadı. İkisi bir kilo gelen vardı. Bunun içinde almıştık biz. dokuz yüz seksen gram abi. Al bakalım, yaz bunu da. Mıslığın balığı.
Olcay kardeş, bu başka yok galiba değil mi? Tek,
Sadece istavrit mi istiyorsun abi?
iki yüz otuz mu abi o?
tek galiba ha.
Evet.
Başka da yok galiba abi.
iki yüz otuz. O ne kadar abi?
Buna da yirmi beş lira ver al abi.
O balık kimin abi?
Bu. Al oradan bir yirmi beş lira.
Al abi yirmi beş daha buradan.
yirmi beş abi.
Levrek, lidaki.
Buyur abi. Le, dört, dört tane levrek ayırt da küçük olsun yani şey.
Bu ikisini mi istiyorsun? Dört mü? Küçüklerinden olsun. Peki abi.
Hayırlı işler, bol kazançlar olacak.
Güle güle abim, iyi bak kendine.
Hadi Özüm Bey.
Hayırlı işler. Güle güle.
Öyle üç tanesini tartabilirsiniz, ne kadar gelecek. İyi, yeter o, yeter.
iki kilo iki yüz. iki yüz altmış lira bu abi. Olabilirsin abi. seksen lira. Kadir. sekiz yüz gram.
Al üstü al abi.
Kaç kaç tane?
yüz otuz lira abi kilosu.
iki yüz altmış.
Arkada da var almak istiyorsan onların yüz yirmi lira kilosu. Bir dahaki.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Güle güle abi, iyi bak kendine. Hoş geldiniz. Sağ olun abi. Hop. İki tane yeterli mi böyle? Şöyle şunu da koyalım. Bu da iki yüz lira.
iki yüz.
Levrek mi istiyorsun abi? Böyle iyi mi? Daha irisi mi? sekiz yüz ufak yani. Genelde aynı ağın balığı olduğu için abi göz balığı ya bunlar. Şu sanki ondan daha iri. dokuz yüz gram. Yeterli mi? Bakayım.
Büyük yoksa yeterli olacak.
Yok abi.
Varsa büyük.
Ya bunlardan daha büyüğü yok şu an. Bir orada var. İkisi bir kilo yüz gram geliyor.
Ne yaptın?
Bakmadım.
Tartmadın.
Ver bakayım, tarttık abi.
Günaydın baba.
iki yüz lira abi bu da.
Nasıl?
Bir dahaki yüz otuz lira abi her ikisi.
Olcay o ikisi ne kadar?
O da iki yüz otuz lira olur. Bir kilo yüz gram geliyor.